Merhaba, ben Begüm Bulgurluoğlu. Hisar Okulları'nda on ikinci sınıf öğrencisiyim ve bugün biraz yaptığım nörobilim projelerinden bahsetmek istiyorum. Ben geçen senenin başında, e, Özlem Bozkurt Hoca ile nörobilim projeleriyle ilgili çalışmaya başladım ve bunun doğrultusunda yaptığım üç tane projeyle üç tane konferansa kabul aldım. Bir konferans İtalya'da, bir konferans Fransa'da, bir konferans da Amerika'daydı. İlk yaptığım proje yapay zekanın insanların psikolojisine ve işlerine olan etkisiyle ilgiliydi ve biraz daha nörobilimin psikolojik tarafına değindim. İkinci projemde nikotinin beyne olan negatif ve pozitif etkileriyle ilgili çalıştım. Üçüncü projemde ve bu da benim en çok ilgimi çekendi aslında, yapay zekanın nörolojik hastalıklara olan etkisini ve onlara nasıl yardım edebileceğini çalıştım. Ben aslında üniversitede de zaten nörobilim okumak istiyorum ve bu alanda ilerlemek istiyorum. Özellikle de teknolojiyi ve nörobilimi birleştirerek nörolojik hastalıkları çalışmak istiyorum. Bu aslında okulumuzda yapılan küçük çaplı projelerin büyüyünce araştırmacılar, e, çıkartarak nörobilimle ilgili birçok şeye de yardım ol-, yardım edebileceğini düşünüyorum. Özellikle de kendim de dediğim gibi nörolojik hastalıklarla ilgili güzel buluşlara imza atılabileceğini düşünüyorum.